Bundan sonra herhalde bu yol için Osmaniye'ye artık gitmem. Teşekkür ederiz.
Gerçekten güzel oldu.
Gerçekten güzel oldu. Çok teşekkür ederiz valim.
Güle güle kullanın
Allah razı olsun.
Bahçe ilçemizde Aşağıkarderesi-Yukarıkarderesi grup yolumuzdayız. Burada tam 5 kilometre yolumuzu yaptık. Köylülerimiz çok memnun. Köylülerimize böyle kaliteli, güzel hizmetleri sundukça biz de mutlu oluyoruz. İnşallah ihtiyaç hissedilen bütün yerlerde bu şekilde yollarımızı yapacağız. Ben İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğimize, İl Genel Meclisi Başkanımıza, Genel Sekreterimize, bütün ekip arkadaşlarımıza, ilçe kaymakamımıza, bütün emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Köylülerimizi böyle mutlu gördükçe biz de daha bir heyecanla, daha bir gayretle inşallah bu hizmetlerimizi katlayarak devam edeceğiz.